Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Siyah havuçtan lahana turşusu yapacağım bugün. Şöyle ki büyük bir lahanadan yapmayacağım turşumu. Sadece sarma sarmıştım. Onun içinden ayırdım. İç kısmını turşu yapacağım inşallah. Lahanaları iri iri doğruyorum. Bence lahana turşusu yapmanın özelliklerinden biri iri doğramak arkadaşlar. Çok fazla küçültmeden doğruyoruz. Siyah havuçlarımı da güzelce soyuyorum. Yıkadıktan sonra tabii ki altı yedi adet siyah mor havucum var arkadaşlar. Kimisi siyah diyor, kimisi mor diyor. O yüzden istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Biraz yuvarlak, biraz uzunlamasına doğradım. Suyu da çok lezzetli olur, çok da faydalı. Ayrıca da içiyoruz biz suyunu. Çok lezzetli oluyor, güzel oluyor. Hem de şifa deposu. Evet, havuçları da güzelce doğradım. Lahananın içerisine koydum. Bir baştan biraz fazla sarımsağımı da üzerine doğruyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, daha önce de daha önce kurduğum lahana turşusunda da söylemiştim aynısını. Bu tür turşularda doğrarsanız içine daha güzel geçiyor lezzeti. Nasıl ki bazı şeyler için sarımsak ezdiğimizde lezzeti daha güzel oluyorsa doğradığımızda da öyle oluyor arkadaşlar. Turşumuz daha lezzetli oluyor inanın. Şimdi bu turşuya beş kaşık tuz kullanacağım. Sadece bir kaşığını lahananın üzerine koyuyorum. Daha sonra bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu, biraz da nohut atıyorum içerisine. Turşumuzu ekşitecek. Biraz e, ezeceğiz lahanaları. O yüzden üst üste koydum hepsini. Tuzla, limon tuzuyla ve bir bardak sirkeyi içerisine ilave ediyorum. Hepsini birbirine boca ederek karıştıracağım.
Evet, bakın şimdiden havuçlar rengini vermeye başladı arkadaşlar. Biz çok seviyoruz. Her yemeğin yanına çıkararak tüketiyoruz. Çok da faydalı olunca, çocuklar da çok sevince evde eksik etmiyorum. Evet, şimdi kabımın içerisine ezdiğim malzemelerimi yerleştiriyorum. Güzel yerleştirin arkadaşlar. Aralık kalmasın. Sirkemiz ve tuzumuz tekrardan ilave edeceğiz arkadaşlar. O kadar olduğunu zannetmeyin. Kimisi videonun yarısına kadar ya da başını izleyip sonunu izlemiyor. O yüzden tarifi aldım zannetmeyin baştan. Daha sonra sirke ve tuz ilave edeceğim. Evet, güzelce yerleştiriyoruz. Daha sonra kalan tuzumu, yani beş yemek kaşığı demiştim. dört yemek kaşığı tuzu içerisine ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı sirke ilave ediyorum. Daha önce sirke koymuştuk bir bardak. Bir kaşık da tuz koymuştuk. Üzerine çıkacak kadar su ekliyorum. Eğer mümkünse hazır su ya da kaynatılmış soğuk su koyabilirsiniz. Şöyle bir sallayın. Bakın hemen rengini güzelce vermeye başladı. Dediğim gibi arkadaşlar, çocuklarınıza yapın. Mis gibi her yemeğin yanında yesinler. Evet. on beş gün sonra turşumuz yemeğe hazır. Renginin güzelliği ortada. Şimdi bir de tabağa koyarak sizlere rengini biraz daha göstermeye çalışacağım. Ne kadar olsa videoda gösteremiyoruz. Çok farklı çıkıyor ama yine de buradan bile harika görünüyor rengi. Her yemeğin yanına yakışabilecek bir turşu. Tam da mevsimi, tam da hastalık kol gezerken şifa için yenir. Gayet de lezzetli oldu. Evet arkadaşlar, denemek isteyenler için tarifi burada. İnşallah denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.